Hızlandırılmış 85'e Rush serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Buradaki amacımız en kısa şekilde nasıl 85 olursunuz Ramazan döneminde, ondan bahsedeceğim size. Öncelikle başlangıç ödüllerine bakalım. Yan karakter açarsanız bu ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Ama sıfırdan yeni bir hesap açarsanız ekstradan 3 gün Complete Premium dahil olmak üzere ekstra bir sürü şey de alıyorsunuz. Sıfırdan bir hesap açmanızı öneririm. Oyunda ilk olarak karakteriniz bu bölgede doğuyor. Yani ana şehirden uzakta doğuyor. Yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, J tuşuna basıp görevlerinizi açmak. Görevlerin yanında zaten levelleri yazıyor gördüğünüz gibi. İlk sıradaki görevin yanındaki imlece tıkladığınızda zaten sizi otomatik olarak görev yerine götürüyor. Hızlı koşmak için de tüm karakterlerin speed özelliği var. Bunu şöyle koyup fareden de sağ klik yaptığınızda düzenli olarak sağ klike basarak hızlı koşabilirsiniz 10 saniye boyunca. Ama şöyle bir şey var. Göreve koşarken de şurada storage kısmı var. Sizde eğer bu gözükmüyorsa şuradan 3 noktaya tıklayıp şu storage'ı aktif etmeniz gerekiyor. Aktif edip save'e tıkladığınızda bu yukarıda artık görebilirsiniz. Hemen storage'a tıklıyoruz abi. Ödüller diyor şurada. Ödüllere tıklıyorsunuz. Ödülü aldınız diyor. Ben aldığım için siz buraya tıkladığınızda şuraya ödülleriniz geliyor. Mesela daha üstüme çekmediğim ödüller duruyor. Sonradan alırım diye beklettim bunları. Çok önemli değil bunlar benim için. Siz buradaki tüm ödülleri alabilirsiniz üstünüze gelen. Zaten çantanıza geliyor. I'ya bastığınızda çantanız açılır. Buraya gelen skinleri olsun, potları olsun, her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görevciye geldik. Sıradan ne görev veriyorsa kabul edip bunları yapmaya devam ediyorsunuz. Bu kısımları çabuk geçeceğim. Size verilen her şeyi kullandıktan sonra önceden 26 levelde falan çıkabiliyordunuz Dorion'dan. 1+1'in gelmesiyle birlikte çok rahat 28 ya da 30 levellerde Dorion'dan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok zorlanmadan zaten. Hemen geliyoruz şuradan gate'imizden Lunastar Kingdom'a geçiyoruz. Burada da aynı şekilde gene J'ye basıyorum. Mesela bazı görevleri yapmadınız, görmek istemiyorsunuz. Yapacağınız tek şey şuraya geliyorsunuz. Lunaskar olanlar Lunastar Kingdom, Protean olanlar da Protean Kingdom'a tıklamaları yeterli. Şöyle Lunaskar'a tıkladım. Buradaki en basic görevden başlıyor. Tıklıyorum. Görev nerede diyor. Hemen şurada bir görev yeri var. Oraya git diyor. Şurada bir görev NPC'si var. Buranın en basit görevi bu zaten. Sıradan görevleri gene bu şekilde yapabiliyorsunuz. Başlangıç görevleri basit olduğu için, farm atılmadığı için buradaki görevleri kendiniz yapmanız gerekiyor bir şekilde. Ama ilerleyen aşama görevleri nasıl yapacağınızı örnekte göstereyim ben size. Şöyle hemen Eden Village'e geçelim. Zor görevlerin olduğu yere. Öncelikle Mercenary'e gelin arkadaşlar. Buradan şu stone'dan almanız gerekiyor.
Siz bayağı bir alın bundan. Ben göstermelik 2 tane alsam yeterli. Ve krallık 1'den çıkın arkadaşlar. Krallık 1'de row açılmadığı için görevinizi yapamazsınız. 3'e geçelim mesela. Bu görevciden görev alabiliyorum normalde ama levelim fazla olduğu için görevimi vermiyor bana. Buradan mesela Sebatur görevini aldık diyelim. Geliyorsunuz abi buraya. Normalde ben okçu olduğum için şöyle Z skill atarak bu okçuya yetişerek atak yapabilirim. Ama mage'ler olsun, warrior olsun, priest olsun bir kere vurmada zorlanıyor. Ha, şunu açıklamayı unuttum. Mob'a bir kere vursanız görev sayıyor artık arkadaşlar. Şuna bir kere vurayım mesela. Bu mobu arkadaş kesti ya mesela. Kutuyu o aldı ama ben bir kere vurduğum için görevim sayıyor artık. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle taşı da skill bar'a koyuyorsunuz. Aynı şekilde Z2 yaparaktan ilk çıkan şeye atıyor taşı. Belli bir cooldown süresi var taşın. Onu da bilgisini vereyim. Seri seri spamlayamıyorsunuz. Z skill, Z skill. Mob çıktıktan sonra direkt atıyor zaten hızlı bir şekilde. Bir taş daha atıyorum. Bu mobu da saydı. Aynı şekilde burayı yaptınız diyelim. Mesela burada da row açık. Gelirsiniz bir tane taş da bunu atarsınız. Bu görevi de bitirirsiniz. Yani bu tür görevlere görev partisi aramakla uğraşmayın. Seri seri yaparsınız yani buralarda. Aynı şekilde burada da row açık. Buradaki row da açık. Bunlar da hep farm atıyor buralarda. Görev konusunda sıkıntı çekmezsiniz bu bölgelerde. Bazı birkaç mob var. Mesela bunu kendiniz kesmeniz gerekiyor. Buna row kurmazlar. Ama buraya mesela row kurulur. Buralarda birer tane taş atmanız yeterli arkadaşlar. Görevleri yapmak için. Kimseyle uğraşmayın yani. Partiye girmeyle uğraşmayın. Ayrıyetten şunu söyleyeyim. Bu arkadaşlar row'da olduğu için kolay kolay çara bakmazlar. PM atıp görev itemi isteyebilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal cevap alamazsınız. Şimdi krallığın bütün görevlerini bitirdik diyelim. Önceden 59 level falan oluyordunuz krallığın tüm görevlerini bitirdiğinizde. Yani row partisine oturmadan çok rahat bir şekilde Haggard Hattar'a geçebiliyordunuz. Güncel versiyonda oyunda 1+1 açık olduğu için çok daha rahat 60-62'de falan büyük bir ihtimal buradaki görevleri bitirmiş olursunuz. Bu arada şunun da bilgisini vereyim. Çift levellerde çift level atlarsınız arkadaşlar. Bunun mantığı ne derseniz, mesela güncelleme geldi, 55 levelsiniz. %1'de XP'niz var. Hemen bir kere ölmeniz gerekiyor ki 54'e düşün. Birkaç mob kestikten sonra sizi direkt 56'ya atar. Ama siz zorlayıp 55'ten %100 yapıp 57'ye çıkmaya çalışırsanız çıkamazsınız arkadaşlar. Sadece çift levellerde çalışıyor. Krallıktan görevlerini bitirdik. Hadi burada 60 level olduk diyelim. Hemen geliyoruz şuradan. Hattar kısmına geçiş yapıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar görev partisi bulabilirsiniz burada. Büyük bir ihtimal şunlar görev partisine çıkacaklar şimdi. Onlarla da gezebilirsiniz. Onun yerine hemen Haggard 3'e geçip, yani Hattar 3'e geçip şu NPC'den görevleri alıp seriden slotlara koşabilirsiniz arkadaşlar.
Neredeyse tüm slotlar dolu. Herkes row'da olduğu için gene birer tane taş atmanız yeterli oluyor görevinizin sayması için. Yani şöyle bir bilgi de vereyim. Görevleri tamamladıktan sonra normalde 68 levelde tıkanıyordu karakteriniz. Şimdi yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Öncelikle şöyle tüm leveller için gereken XP'leri göstereyim. Hepsi yanındaki yazan XP'yi istiyor. Yani 30 XP alınca bir level oluyorsun. 61 XP aldığında 2 level oluyorsun gibi gibi. Tabi 85'i 86'ya dayayan 8 milyonluk bir XP ihtiyacımız var burada. Gözünüzü korkutmasın. Çok rahat bir şekilde ilerleyen aşamada kasılıyor zaten. Asıl konumuza gelirsek eskiden level başına istenen XP'ler ciddi anlamda azalmış arkadaşlar. 61 level olmak için mesela 280 milyon XP isterken yeni güncellemede 180'e düşmüş. 79 seviyede ise 4.3 milyonlardan 3.7 milyonlara düşmüş. Yani genel toplamda baya baya bir düşüş var. Dediğim gibi şu 68'de tıkanıyorduk önceden biz. Buraya tıkanmadan çok rahat 70 ve üstüne çıkabileceksiniz zaten görevleri yaptıktan sonra. Görevler haricinde yandan destekçimiz ne var derseniz arkadaşlar. Narungard'da davullu bir tane dayı çıkıyor. Bunun etrafında bulunmanız yeterli oluyor. Bu öldükten sonra ciddi anlamda bir XP kazanıyorsunuz. Bu XP nasıl oluyor derseniz level bazlı olaraktan 60 level'e kadar %100 XP direkt level atlıyorsunuz. İlerleyen aşamalarda da burada yazan XP'lere göre kontrol edersiniz. Nereden ne kadar geliyor diye. Uzun vadede çok fazla XP oluyor. Bunu asla kaçırmayın arkadaşlar. Peki buna nasıl giderim derseniz onu da hemen göstereyim. Her gün gece 11'de o boss'u spamlıyorlar. 10.30'da da kapıyı açıyorlar. Şuradan bir Dorion'a geçelim. Hemen şöyle geliyoruz gate'imize. Narungard'a tıklıyoruz abi. Millet zaten içeridedir şu an. Herkes boss'un çıkmasını bekliyor çünkü. Şöyle daha girişte bile ne kadar çok insan bekliyor görebilirsiniz. Boss şu ileride çıkıyor. O bölgede zaten öbek öbek insan olacak. Şöyle biz de yavaştan koşup yetişelim. Yani FPS'in düşüşünden <laughs> olayı görebiliyorsunuzdur. Ortalık yıkılıyor yani bildiğin. Saat 11'e doğru burası daha da kalabalık oluyor. Ve boss zaten şu bölgede bir yerde çıkıyor. Buradaki herkes çok rahat XP'sini alıyor. Şöyle bakalım. Narungard 1 açık. Birazdan Narungard 2'yi de açarlar zaten. Burası yetmez. Dolar taşar insanlar zaten. Arkadaşlar her akşam 23.00'da kesin burada olun. Hatta 10.30'da burada olun. Yani yer kalmaz falan. Kesin gelip yerinizi alın burada yani. Hiçbir yere gitmeyin. Görev falan yapmayın yani o saatlerde. Burayı bilmeyen arkadaşlar için base attığınızda çıkış kapıları şu iki sağ tarafta oluyor. Ona göre de çıkış yapabilirsiniz. Bir yandan görevlerinizi yapıyorsunuz ama az bir XP ihtiyacınız oldu. Potunuz bitti ya da ne yapıyorsunuz abi? Geliyorsunuz buraya. Narun Dungeon var. Ona geçiş yapıyorsunuz hemen. Hemen şurada NPC'si var. Tıklıyorum abi. Tabi bana görevleri vermiyor.
Siz gelip buradaki görevleri yapıp XP'si az ama potu çok olarak alabilirsiniz. Her katta görev yeri var böyle. Mob kesiyorsunuz sadece. Her kat zaten birbirine benziyor. Şöyle göstermek gerekirse üst katlara doğru biraz daha zorlaşıyor moblar. Leveliniz yettiği sürece üst kata çıkabilirsiniz. Leveliniz yetmediği yerde zaten sizi yukarı göndermiyor. Belli bir noktaya kadar bireysel kesebilirsiniz. Gücünüz yeter. Belli bir noktadan sonra partiye girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tek tek katlara çıkalım. Yavaş yavaş mesela 12. kattan itibaren partilere girmeniz gerekiyor. Yoksa yapamazsınız. Mümkün değil. Ölüp durursunuz boş yere. Bu arada depo ve RPR yapmak için 14. kata gelmeniz gerekiyor. Aşağıdaki NPC'leri kaldırdılar. Onun bilgisini de vereyim. Pot mod almanız gerekiyorsa. En üst katımızda da Devour boss'umuz var. Boss mu denir artık, mob mu denir bunlara? Çok ciddi vuruyor zaten. Şöyle göstermek gerekirse üstünde zırh yok ama 3K vurmuş tekte. Yani oyunun en güçlü mobu bu herhalde. Daha güçlüsü var mı bilmiyorum ama buranın da son oluyor zaten burası. Bu arada şöyle H'ye basarsanız burada bir Dungeon Raid sekmesi var. Buna tıklıyoruz abi. Burada levelinize göre zindanlar açılıyor zamanla. Günlük bunlara da girebilirsiniz. Her gün öğlen 12'de sıfırlanıyor. Şöyle göstermek gerekirse Easy'ye girerseniz 55 levelden itibaren girebiliyorsunuz. Mesela Hard'a tıklıyorum, 60 level diyor. Hell'e tıklıyorum, 65 diyor. Death'e tıklıyorum, 70 diyor. Burada Heroic var ama buna giremiyorsunuz. Hiç denemeyin bile. Bireyselde girebileceğiniz 3 tane tekli zindan var. Diğerleri biraz daha zor zindanlar ama şöyle göstermek gerekirse Darkness'ın Easy'si bile 74 levelde başlıyor. Ya da Svalant'ın Easy'si 80'de başlıyor. Ona göre hangisine girebiliyorsanız her gün düzenli olarak girin. XP'nizi kasın buralardan da. Aynı şekilde 63'te başlayan bir grup zindan var ama 63'te zindana girecek grup arkadaşlar bulamazsınız arkadaşlar. 70'e kadar zorlamanız gerekiyor. Boşa zaman kaybetmeyin. Şöyle dite aldığımda gördüğünüz gibi 70-85 arası diyor. Bir tane daha grup zindanımız var. Kalep Dungeon olarak. Aktif değil diyor. Bunun sebebini birazdan anlatacağım. Bunu bir geçelim öncelikle. Bir de klan boss'umuz var. Bu da klan boss'u açık bir klana girdiğinizde yapılacak bir şey. Bu çok sonra bir versiyon. Buna aceleye gerek yok şimdilik. Bunu da kapatalım. Şimdi üst seviyelerde ayrıyetten Dorion'da görevler var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu ön kapıdan dışarı doğru geldiğinizde şu NPC'ye tıklayalım. Öncelikle 75 level göreviniz var burada. 300 milyon XP veriyor. Sadece şu ürünleri toplayın diyor. Şöyle göstermek gerekirse bunları haritadan topluyorsunuz arkadaşlar. Başlangıç kısmında görürsünüz zaten bu ürünleri. 3. sıraya tıklıyorum. Bu da aynı şekilde 75 levelde açılıyor. Bunlar da haftalık görevler diye geçiyor. Aynı şekilde bir altına daha var. Bu yazan mobların isimlerine bakarsanız zaten arkadaşlar Grup zindan ve tekli zindanda kestiğiniz bossların isimleri genelde. Şöyle göstermek gerekirse mesela grup zindandaki Medusa boss'unu 10 kere kesmen lazım. 10 gün boyunca zaten düzenli zindanına girip her şeyi keserseniz toplamda 1.8 milyar XP zaten buradan alıyorsunuz. Çok güzel bir XP'dir bu da zaten. Bunu kapatalım. Artık DV kısmına geçelim. Öncelikle DV'deki görevciye geliyoruz. Kill alma görevlerini öncelikle boş verin. Onlar bir işimize yaramıyor. 70 level olduğunuzda açılan günlük görevleriniz var arkadaşlar. 70 level olur olmaz direkt DV'ye gelin. 50'şer tane harpi istiyor. Zaten direkt sizi o bölgeye götürür kendisi. Bunlara bir tık parti bulmanız gerekebilir ama şöyle göstermek gerekirse Undead King'de zaten farm atıldığı için gidip aynı şekilde birer tane taş atmanız yeterli. Mob öldürmenize gerek yok. Ve günlük size 120 milyon XP veriyor. 20 saat respawn süresi var. Hani bir gün beklemeye de bilirsiniz. Sürekli geri alarak daha fazla da yapabilirsiniz. Aynı şekilde RP görevleri 80 milyon veriyordu. Ayrıca 75 poli 10 tane de Baal görevi var. Baal'de aynı şekilde taş atmanız yeterli ama poliyi kesmeniz gerekiyor. Bu biraz zorlayabilir. 200 milyon XP de buradan alabiliyorsunuz günlük. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biraz daha detay vereceğim. Ondan önce bir önceki 1+1'de zaten ben de bir tane karakter kastım. Bir kere bile XP partisine oturtmadım. Yani row'unu açmadım. Sadece farm atmak için öylesine açtım. Onun dışında XP'ye oturup row açmadım karakteri. Direkt 85 oldu. Siz de çok rahat yapabilirsiniz. Boşa uğraşmayın row partisi arayacağım diye. Tabi bu söylediklerimi de harfiyen yapmanız lazım ki çok seri bir şekilde XP alın. Şimdi ben 85 olduğum için burada açılacak görevleri göremiyorum. Hangi görevler derseniz arkadaşlar 80, 81, 82, 83, 84, 85 olmak üzere sadece o levelde açılan görevler var burada. O göreve geleceksiniz. O görevin şartlarını yaptığınızda size 2 milyar XP verecek. Mesela ben 80 level olarak geldim. 80 level görevini yaptım değil mi? Bana 2 milyar XP verdi. Verdiği için 82 level oldum. Ama %5 XP'm var. Ne yapacaksınız? Direkt gidip ölüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi de şudur. 81'e düşeceksiniz. 81'e düştüğünüz zaman bu NPC'ye geri geleceksin. 81 görevini alacaksın. Ondan sonra gidip 81 görevini yapacaksın. O görevi de teslim edince bir 2 milyar XP daha alacaksın. Zaten otomatik geri 82'ye çıkmış oluyorsun ama yüzdesi anlamda bayağı bir öne atmış oluyor seni. Sonra ardından buradan geri 82 görevini teslim alıyorsun. Onu teslim ediyorsun.
Arada günlük görevler, zindanlar derken seni bu sefer 84'e atıyor. Tekrardan dediğim şeyi yapıyorsun. 83'e düşüyorsun. 83 görevini alıyorsun. Onu tamamlıyorsun. Teslim ediyorsun. Geri 84 oluyorsun. Sonra 84 görevini alıyorsun. Arada gene günlük görevlerde carttı curttu derken görevlerini tamamla abi temizinden. 84 level görevini de teslim et. Çok fazla uzatmadan 85 olursun zaten. Daha da fazla bir şey yapmana gerek yok. Zaten arada bir etkinliklere falan da girin arkadaşlar. Örneğin 80 level üstünde bir CFV etkinliğine girseniz kazansanız 25 milyon XP geliyor. Yani hiç yoktan güzel XP'dir gene. Hızlandırılmış şekilde elimden geldiğince anlattım arkadaşlar. Eksik gördüğünüz bir nokta olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olabildiğim kadarıyla anlatırım yine. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.